Şu ceset, şu beden Adem Aleyhisselam'da da aynısı vardı. Adem Aleyhisselam'ı tulum gibi yarattı, yerde yatıyor Adem Aleyhisselam. Geldi şeytan, baktı, ayağın, ayağıyla vuruyor, işte karnına vuruyor. Karnında su tulumu gibi böyle ses çıkıyor. Daha Allahu Teala, aziz cemaat, Allahu Teala ruhundan üflemedi. Bizim şu nefesimiz var ya, Allahu Teala kul nezzelehu ruh. Allahu Teala ne yaptı? Kendi ruhundan bizim şu nefesimiz Allah'ın nefesi. Aziz cemaat, Allah'ın ruhu. Dolayısıyla geldi, bak dedi, işte görüyor musun? Sizi, yani meleklere şeytan diyor ki sizi Allah düşürmeye çalışıyor. Fitne sokmaya çalışıyor. Fesat sokmaya çalışıyor. Derken bu şekilde Allahu Teala bakın ne buyuruyor?
وصحبه وسلم. الله.